Selam. Videomuza hoş geldiniz. Biraz e, gerildiğimiz için e, birazcık geç videoyu açtık. <laughs> Ya bizi ayrı oturtturdular ya. <laughs> Abi bu Kanada böyle işte. Biz şimdi bir Japon restoranına geldik. Ee, burada sabit bir ücret ödeniyor. Ondan sonra istediğin kadar her şeyden yiyebiliyorsun. Ee, ama bizim kızımızı bir fazla kişi sayıp <laughs> normalde en fazla dört kişi oturulabiliyormuş. Ee, o yüzden ayırdılar maalesef.
Sabaha kadar buradayım.
<laughs> O yüzden sabaha kadar buradayız dedim. <laughs> Ee, aldıklarımızı falan göstereceğiz size. Sushi'leri göstereceğiz. Kanada'daki sushi'ler nasıl? Benim kızım nasıl yiyor? Ne yiyorsun anne?
Et.
Oh maşallah. Ee, onları göstereceğiz. Tolga Tümbek bir şeyler söylemek ister misin?
Sushi time.
Siz ne sipariş etmişsiniz gençler?
Valla ne varsa bastı.
Biz yedik bile. <laughs>
Kalamar. Şunlar böyle değişik içi peynirli börekler.
Dumpling mi?
Bu neci Görko?
O ortasını yedim, bunları bilmiyorum.
Sushi söylemiştik.
Aa, bitmiş.
Şimdi tekrar order edeceğiz.
Valla çoğunu bilmiyorum.
O zaman tekrar gel. <laughs> İkram edebiliriz.
Aynen.
Yabancı bir şeyler sipariş ettim.
Bu restoranda böyle bakıyoruz. Ondan sonra e, anlamasak da <laughs> anlamasak da sipariş ediyoruz. Bakıyoruz ki güzel, devam ediyoruz yemeğe. <laughs>
Türkiye'de çok pahalıymış ya sushi.
Evet abi. Biz, biz her hafta sonu gidiyorduk neredeyse. İstanbul'a gidiyorduk. yüz yirmi, yüz elli ile çıkıyorduk.
Allah Allah.
Aynen. Şey, Mall of İstanbul'a gidiyorduk. Değil mi?
Ne yiyorsun Tolga?
Karades parmağını
Sashimi.
Sashimi. Çiğbalık mı?
Evet.
Size göstereceğiz gelen e, faturayı da. Burası açık büfe gibi bir şey. E, sabit bir ücret ödeniyor kişi başı. Ve bir de içeceğinizi ödüyorsunuz. Sonra istediğiniz kadar sipariş verebiliyorsunuz. Ama eğer böyle çok sipariş verip de yemezseniz bu sefer de ekstra birazcık <laughs> para veriyorsunuz.
Para vermiyor.
beş dolar kadar yani.
Tekrardan tatlı sipariş ettim. Dayanamadım. Madem böyle yaptılar ben de on tane yerim. <laughs>
İyi aşkım.
Sinirlendirdiler beni şimdi.
Sushi'ye alışmak zorundaydık. Yani baktık ülkeye alışmak sushi'ye alışmaktan daha basit geldi. Ve sushi'ye başladık.
Hayır.
Tam tersi.
Tam tersi söyleyecektin. Hayır söyle.
üç, iki, bir, kayıt.
Ne?
Yap işte.
O sözü mü söyleyeyim yoksa şeyi söylemeyeyim mi? Yiyecek bir şey yok.
Sushi'ye alışmak zorundaydık. Baktık ki sushi'ye alışmak ülkeye alışmaktan daha kolay.
No.
Daha kolay. Olmadı mı bir daha?
Bütün video bunu çekersiniz artık.
Hadi bir daha.
Vallahi sushi'ye alışmak zorundaydık. Baktım ki sushi'ye alışmak Kanada'ya alışmaktan daha kolay. Biraz da mecburiyetten yemeye başladık.
Ama bence söylenildiği kadar kötü değil ya. Sizce? Ben.
Sushi mi? Ben sushisiz yapamam.
Hmm. Ya Türkiye'de
Güzel de.
Ben sushisiz yapamam.
Türkiye'de kebap falan yemekten hiç bilmezdik böyle şeyleri ama
E şimdi alışmışız her gün tavuk döner, tavuk tantuni.
aynen kebap mebap.
Tantuni alışmışız tantuni tantuni.
Aynen tantuni.
Ama tantuninin yeri başka, sushi'nin yeri başka yani.
Aynen. Yani Türkiye'de olup da zaten sushi bilmiyorum. Bana pek cazip gelmiyor. <laughs> Türkiye gibi bir yerde. Ama bir daha Wind'i tercih etmeyelim. Yorum yazacağım. Bir sürü küfür bile edeceğim. <laughs> Herhalde en fazla onu söyleyebiliyoruz.
Şey yaz.
Çok kuralcılar ya buradakiler, aşırı kuralcılar.
Yoruma şey yaz. O kapıdaki
Ben şimdi bahşiş vermeyeceğim de bu kız, bu garson kız çok tatlı. Ben ona nasıl şimdi bahşiş vermeyeceğim bilmiyorum.
Vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz ya.
Şöyle yetmiş altı dolar seksen iki sent geldi.
Dönüş, gel buraya. Dönüş niye bize kaçmıyor?
<laughs> Gidemezsin oralara. <laughs>
Benim güzelim.
Aşağı kaçıyormuş.
Herkese yeniden merhabalar. Ee, bugün de tekrar e, farklı bir Japon restoranına gideceğiz biz. Muhtemelen iki videoyu birleştireceğiz. Öbüründe ayrı ayrı oturduğumuz için kesmedi. <laughs> O yüzden e, tekrardan gidiyoruz. Başka bir restorana bu sefer. Yine sizinle paylaşırız. Değil mi?
Sushi time.
Ya, açız.
<laughs>
Meloş da aç. Anneciğim. Benim kuzum çok seviyor ya.
Evet. Evet.
Heyecanlandık.
<laughs> Hadi gidelim.
Restoranda görüşürüz.
Bıçak sırtı gibiydi alıp verdiğim nefesim.
Meloş.
Acılarla doldu hep kırık göğüs kafesim.
Şapkan neden kapanmış annem?
Ölümle yaşam arası kabus gibi düşlerim.
Aç şapkanı.
Kazarım bu toprağı kan içinde günlerim.
Eh. Eh.
Veda etsen de kendini dönmez yitebillerim.
Annem.
Ne ben cehennemim ne de çukur benim cennetim.
El salla. Bay bay.
Bu devran dönse bile yetmez acı gülüşlerin.
Bay bay. Canım kızım benim.
Benim döndüğüm gündür ben.
Dışarı çıktık.
Ne bir derya yelkenlerim okyanusa tezat.
Yürüdük. Hemencecik düştü.
Senle tamamlanan kalbim avuçlarındayken her zerre ufkunda güneş oldum Zamanım daraldı bileklerimde saatler kala.
Annesinin çok nazarı değiyor benim kızıma. Evet anneciğim.
Aklım karardı evim kara.
Benim çok nazarım değiyor sana annem.
Doğaya karışırdı
Özge. <laughs> Merhaba de bebişim.
Merhabalar.
Biz bugün beraber video çekiyoruz.
Evet.
<laughs> Kardeş kanallar birleşti sonunda.
Karşılıklı.
Aynen. Konvoyumuz tamamlandı. <laughs> Üç araba birleşti. Evet Eylül Hanım. <laughs> Heyecanlı mısınız?
Çok aşkına ölüyorum. En son serpme kahvaltı yaptı.
Oo, çok şıksınız. <laughs> Linklerinizi isteriz.
Türkiye'den.
<laughs> Görko Bey. Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Yine bir sushi. <laughs> Yine bir sushi yemeğinde beraberiz.
Hadi bizi meşgul etme aç.
<laughs> Ya bizi yine ayırdılar ya. <laughs> Öbür seferde de böyle olduk ya. <laughs> İsyan ediyoruz artık bu Kanada'nın restoranlarına. Yine ayırdılar. Aramıza da bir masa koydular. Sanki beraber öpüşmüyoruz, <laughs> sarılmıyoruz gibi. Kimin ne yediği belli olmuyordu. Değil mi? Kimin ne yediği belli olmuyordu. <laughs> Çok yiyenler hiç belli olmuyordu. <laughs> Meloş. Meloş da sabırsızlıkla sushi bekliyor. Meloş. Meloş. Annem el salla. Bay bay.
Bay bay anneciğim. Bay bay anneciğim. Gel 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 gel.
<laughs>
Menümüzü gösterelim. Böyle tabletten aynı öbür Wind'deki gibi seçiyoruz.
Geliyor, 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 geliyor. <laughs>
Şöyle. Şu çok güzel. Tempura roll istedin mi? Şunlar pişmiş oluyor. Ben bunları seviyorum. Pişmiş oluyor onlar. Şu yengeç e, yengeç etiymiş ama acılı. Şöyle yan tarafa geçiyoruz. Burada et çeşitleri var. Şöyle mesela şöyle tercih ediyoruz.
Tamam ben sevmiyorum.
Ondan sonra şundan da bir tane isteyelim. Bunlar da tavuklar. Bu da sebze bölümü. Sonra şuradan View order deyip confirm yapıyoruz. Evet. Mesela normal chopstick kullanamayanlar için böyle stickleri de oluyor. Ama tabii Tolgişto Bey kullanabiliyor rahatlıkla. Çık çık. <laughs> Meloş yengeç bacağı yiyor.
Meloş tam bir Türk kızı.
<laughs> Kebap yer gibi yengeç yiyor. Hmm. Tolga Tümbek ne yiyor?
Sashimi.
Sashimi. Çiğ balık mı yiyorsun?
Çiğ somon balığı.
Ay dur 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 dur.
Çiğ.
Çiğ mi?
Çiğ.
Çip çiğ mi?
Ee, aynen.
<laughs>
Hiç pişmemiş.
Ay iğrenç.
Bak bunu böyle mangoya batırdım. Bir de soyaya batırdım. Sonra da
Anneciğim.
<laughs>
Evet, biz böyle öğrettik. <laughs> Anneciğim.
Bir ara bize gelip üzülüyordun, hatırlıyor musun? Meloş yemek yemiyor.
Aynen. Meloş. Bak koydum. Öğretiyorum ama bak. <laughs> Bak götürüyor sonra.
Şey gibi baksana, bakıyor.
Aynen. Sizin niye gelmedi ya? Biz, bizimki herhalde çocuk önceliği var.
Restoranın içine bakarlar ya böyle dışarıda.
Thank you.
Şu ne canım? Balık mı bu?
Scallop.
Bu scallops. Bu güzel bir şey. Burada kaburgalar böyle kesiliyor. Yani Türkiye'de böyle kesilmiyor bildiğim kadarıyla. Bu kaburga. Güzel oluyor. Masamız yavaş yavaş dolmaya başladı. Şöyle sebzeli etimiz var. Şu kızartılmış yengeç bacağı. Ondan sonra bunlar karides. Şirin. Şirin tempura deniyor değil mi?
Evet aşkım.
Bir de şöyle tatlıların bölümüne göz atalım.
Oh.
Böyle. Bu Mars ne oluyor canım? Kızarmış çikolata mı?
Mars, Mars çikolatası var ya.
Kızarmış çikolata. Kızarmış süt, evet.
Onu, o Mars'ı bölüm böyle kesiyorlar. Sonra kızartıyorlar.
Hmm, bizim metro gibi. Biz genelde krem brûlée yiyoruz.
Cheese mi?
Bu da kızartılmış dondurma. Kızartılmış muz. İlginç ilginç şeyler.
Meloş gitti.
Meloş gitti.
Hadi güle güle.
Meloş gitti.
Yorumlarınızı alayım. Beğendiniz mi yemekleri?
Biz beğendik.
Kaçmaya Meloş'ta mı?
<laughs>
Masaya misafir geldi.
Biz çok beğendik. <laughs> Çok çok beğendik. <laughs> Birbirimizi çekiyoruz işte. Bu da krem brûlée. Çok az oluyor. O yüzden çok yiyoruz.
Yan masada olay var. Yan masada olay var.
Hani gemi?
Bir tanesi senin, bir tanesi Görkem'in mi?
Gemi yok. O ya evet.
Sorun değil, bunu da alabilirsin ha.
Çocuğa verir gibi.
Vallahi bilmiyorum, <laughs> arada bana da gelmiş bir tane.
Bak bak profesyonelce yiyor bir de.
Ulan hepsini şu.
Ay iyi şiştik ha. Canım çok heyecanlı. Şurada da bekleyenler var, üç tane daha.
Canım benim, zorlamak zorunda değilsin kendini. Yok ya, olsun, sen sonra. Aşkım seninki nerede geldi?
Hallederiz.
Mert'ten sonra sende mi sıra?
Galiba.
Aynen.
Kaç? Sen beni bırak, sen devam et.
Yarısını bırakma ha, suyu iyice. <laughs> Hile yapma.
Bu arada krem brûlée yiyorlar.
Sende de mi dokuz?
Yok, ben ilk bir beşle başlayacağım.
Bak arada benim kaşığı da şişti.
Bakayım. Bu Görkem'in kaşığı. Bu da, bu da Mert'in kaşığı.
Meloşum. Aa, pika bu. Pika bu.
Meloş da kendi kendiyle yarışıyor.
Aynen. İki tane yedi o da, öyle söylemeyin. Bakın birincisi burada. O da katıldı yarışa. Allah'ım ben seni yerim ya.
Yolla gelse.
Pika.
Şundan yiyeyim ya şundan.
Kendi kendini alkışlıyor bir de ya. Pika. Alkış kızıma. Pika.
Son iki mi? E şimdi on tane mi yiyeceğim?
Dedim.
Ben,
Evet, on yedi bir tane benim de var.
Dur babacığım dur. Adamı konuşturma dur.
Sen bir taneyi yedin daha Görko.
ben hayatımda on tane yemedim.
<laughs>
Adam yanımda yedi on tane.
Mert sekiz tane yedi. Senin bir tane mi bitti daha?
Daha bitmedi.
Pika bu.
Çay, çay kaşığını versen öyle olur. Islak mendil var mı?
Islak mendil aşkı. Alkış Meloşa. Alkış Meloşa.
Hemen bakım takviyesi.
Silelim her yerini. Aynen.
Her yerine mi? Pika. Yüzünü
Kabulandık.
Evet Kekom.
Baba.
Son mu? Ne durumdasın?
Fena.
Hadi Görkem sen de aynı ana denk getir bitirmeyi.
Hadi.
Aynı anda bitir bari yani.
Ee,
Bak ben önce bitirdim.
Bir, iki. Ben seni yerim ya. Pika.
helal olsun be. Adam on tane yedi be. Şekere çıkmasın Kekom.
Aşkım hakikaten yemen gerek yani.
<laughs>
Bak bak.
Aşkım. Al.
Hadi. Sıra Tolga'da.
Ver bakalım. Aynen.
Hadi Tolga.
Şimdi şovu izleyin.
Tolga en az en az on lazım.
Vallahi bir beş var burada.
Valla Tolga başkanı yaptık ha, yapamaz. Şimdi sileceğim şimdi.
Hile yapmadan. Boşaltarak. <laughs> Tolga da gayet profesyonel. Aynen. Önce kenarlarını çıkartıyor.
Okay, put it on us please.
Evet, biz yemeklerimizi bitirdik.
beş dolar.
Canavarca yedik. <laughs> Gördünüz.
Yedi abi yedi. Hatta beş doların fazlasından yedi.
Meloş'a da beş dolar e, hesap
Güzel yedi.
Bir gün izlenseydi otuz beş dolar alırdı bundan.
gelecek. <laughs> Çocuk parasından keseceğiz o beş doları.
<laughs>
<laughs>
Ee, hemen devlete söyleyeceğiz.
Çok güzel yedik, doyduk.
Arkadaşlar sushi'mizi yedik.
Artık Meloş'u getirmeyin.
Ne bileyim tempuralarımızı yedik.
Evet.
Bütün balık çeşitlerini yedik.
Eğer Kanada'daysanız mutlaka böyle restoranları bulun.
Yes.
Çünkü gerçekten güzel.
O kadar yemeğe yetmiş beş.
yetmiş beş dolar. <laughs>
Tatlımızı yedik. İçeceklerimizi içtik. Yani böyle şeyler e, sürekli olmuyor tabii. Yani biz iki haftada bir, üç haftada bir böyle geliyoruz.
Evet. Aynen. Güzel oluyor.
Restoranlar kapalı olduğu zaman e, evlere sipariş ediliyordu ama fakat böyle e, fiyatlar iki katına çıkıyordu.
Tek tek her, her menüyü, yani her bir siparişe ayrı ayrı fiyat ödenince bayağı fazla oluyor.
Olmuyordu. Bayağı fazla oluyor. Gördüğünüz, biraz önce ödeme yaptım. yetmiş beş geldi. Ee, seksene tamamen yani. beş dolar da tip verdim.
Dostlarımızla birlikte geldik. Ne kadar ayrı ayrı otursak da
Kural kuraldır.
artık yapacak bir şey yok.
Kurallara da uymak lazım.
Geçen sefer çok sinirlenmiştik çünkü hiç beklemiyorduk böyle bir şey.
Evet.
Bir de Melek Su yüzünden ayrı oturduk yani. O yüzden çok sinirlenmiştik. Şimdi e, biliyorduk artık böyle bir şey olacağını az çok. O yüzden sorun etmedik. Özge ile beraber video çektik.
<laughs>
<laughs> Onunkini de izleyin, bizimkini de izleyin.
İki YouTuber bir arma.
<laughs> Kardeş kanalımız bizim. Kanada Yaşam Günlüğü. Özge. Kanada Yaşam Günlüğü. <laughs>
Ne oldu? Beni çağırmadınız videoya.
Oo Görkem Bey,
Ne oldu?
Sen baş tacımızsın Görko.
nasılsınız?
Attınız mı beni?
Aa, yok.
Seyircim mi düştü?
<laughs> Yine gene gene yaptı yapacağını canımız
Bir sandalyeyi çek otur.
Aa, dur benim o yeğenim var Nida.
Görko'muz.
Şu an küsüz ama masayı göster ona.
<laughs> Yedirtmiyorsun kıza.
Aa, Nida çok seviyordu değil mi?
O bayılır. Ama fak
Hep söylüyor Nida.
Nida'ya buradan selamlar.
ama şey fa- fakir olduğu için çok gidip yiyemiyor.
Bye bye Nida.
<laughs>
Nida bunun intikamını fena alır. <laughs> İnanıyoruz.
Nida, bir gün buraya geldiğin zaman sana söz, beraber gideceğiz.
<laughs> Ay. Aynen, kaçmaz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Uzun zamandır video atmıyorduk inşallah.
Evet.
<laughs> Bundan sonra tekrardan atmaya başlayacağız.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz.